Değerli Haberin Sonu izleyicileri, hepinize merhabalar. 19.07.2023 Çarşamba günü sizlerle yine beraberiz. Uzun süre canlı yayınlarımıza ara vermiştik. Bugün itibariyle sivil toplum kuruluşlarımızdan, sendikamızdan Hürriyet Sağlık Sen Şube Müdürümüz, Şube Başkanımız Bekir Erkoçak Bey ile beraberiz. Sağlık çalışanlarımızın sorularına değineceğiz. Sayın Başkanım, şu an bizim izleyicilerimizin, biz sizleri tanıyoruz, çok iyi tanıyoruz ama izleyicilerimizden tanımayanlar çıkabilir. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Adım Bekir Erkoçak, Hürriyet Sağlık Sen Adana İl Başkanıyım. 2010 yılından itibaren kamuda sağlıkta görevde yer aldım. İstanbul'da başladık. 2019 Şubat ayı itibariyle de Adana Şehir Hastanesi'nde sivil savunma amiri olarak görev yapıyorum. Ayrıca sendika il başkanlığımızı da yürütüyoruz.
Maşallah gençsiniz. Sendikacılık nereden aklınıza geldi başkanım?
Sendikacılık İstanbul'da başladı. Beraber çalıştığım arkadaşlarım o dönemki sendikamızda işte temsilci olarak başladık. Baş temsilci, sonra ilçe başkanlığı, sonra işte şube başkan yardımcılığı. Bu şekilde işte dişimize kan değmiş oldu. Başladık. Odur budur. Serde de asilik var.
Yani sağlık çalışanlarımızın sorunlarını gördünüz, sendikaya yöneldiniz.
Haksızlığa da aynen. Haksızlığa da boyun eğmek istemiyoruz.
O zaman bununla ilgili ben hemen bir soru sorayım.
Tabii ki.
Başkanım, Temmuz ayında memurlarımıza bir zam verildi.
Evet.
Bu zamı gerçekten adaletli buluyor musunuz?
Tabii ki bulmuyoruz. Şimdi bakıldığı zaman sağlık çalışanlar 4 kalem maaş alıyor. Diyorlar ki siz işte kamudan çok maaşı onlar alıyor. İşte medyada yansıtılanlar da öyle ama aslında öyle değil. Şimdi 4 kalem maaş alıyor. Bu 4 kalem maaşın bir tanesi emekliye yansıyor. Diğer üçü yansımıyor. Şimdi bunu bir tarafa bırakarak da zam için konuşalım. Temmuz ayında devlet, yani hükümet 17.55 zam verdi. %6'sı toplu sözleşme oranı, %11.55 ise enflasyon farkı artı 8.077 lirada seyyanen zam dediler. 5. kalemi koydular.
Evet.
Burada hemfikiriz. Şimdi Temmuz zammı neydi? 15 Temmuz 14 Ağustos arasındaki o zam maaş miktarı, maaş budur. Şimdi sosyal medyada da bir sürü sık anlatanlar olacak, ödenmeyecek bu 8.077 lira için. İşte 14 günlük fark ödenecek mi, ödenmeyecek mi? Bunlar konuşuluyor, tartışılıyor. Hani buna bir açıklık getirmek isterim. 8.077 lira 14 günlük maaş farkı olarak değerlendirilmemeli. Bu para ay sonuna kadar hesaplarımızda olacak bir. İkincisi, şimdi zam oranı 17.55 01.07.2023 tarihi itibariyle geçerli olduğu için 15 Temmuz 1 Temmuz arasındaki 14 günlük maaş farkı ise 8.077 lirayla beraber ay sonuna varmadan yine bu hesaplarımıza yatacak bu para. Bunu herkes bu şekilde bilsin. Yani işte yok 8.077 liranın yarısı yatacak, yarısı yatmayacak, böyle bir şey yok.
Evet.
Bunu açıklık getirelim.
Yani sağlık çalışanlarımızın kafası rahat olsun.
Ama zam oranı 17.55 olmamalı. Yani bugün bir işte kamu işçisi, bizim gözümüz yok.
Evet.
Allah hani daha çok kazanmalı, hak ediyorlar da ama yani maaşlara bakıldığı zaman memuru geçti. Şimdi insanlar niye okuyayım, niye dirsek çürüteyim, niye memur olayım diye düşünüyor.
Evet.
İşte bir yerden torpil bulurum, kamuda bir işe girerim. Maaşı aynı, hatta 2-3 lira fazlası. Şöyle de bir durum var, onların maaşı komple emekliye yansıyor. Bizimki öyle değil. 4 kalem alınıyor, bir tanesi yansıyor. Bu da şöyle bir sıkıntı var. 5510 sayılı yasayla alakalı. 2008 öncesi atananlar ile şekilde 2008 sonralar %25 şeklinde. Yani şunu söylemek üzerinden düşünelim. 2008 öncesi memur emekliye ayrıldığında 7500 lira alacak. Sonrası atananlar emekliye ayrıldığında 5 nokta, yani 1/4 var bu konuda. Türkiye'de bunu gündeme getiren ilk ve tek sendikayız.
Evet. Yani memurlarımız buradan duysunlar.
Evet.
Belki ücret olayı adaletli değil diye başkanımız söyledi, dile getirdi. Ama aldıkları maaşlar hesaplarına yatacak.
Değil. Yani.
Başkanım şimdi 3 ayda bir sendikada bu %2 bir aidat olayı var.
Evet.
Bu aidat oranına bir açıklama yapar mısınız?
Şimdi bu konuyla emekliye ayrıldığında 5 nokta, yani 1/4 var bu konuda.
İlgili
Türkiye'de bunu gündeme getiren ilk ve tek sendikayız.
Evet.
Ona sarı ve sarımtırak sendikalar diyoruz.
Yani memurlarımız buradan
Memur sen, kamu sen. Sağ olsunlar bu arkadaşlar işte Genel Merkez Yöneticisi AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Eltaş aracılığıyla komisyona işte öneride bulunuyorlar. Geçiyor. Ne zaman? 7429 sayılı kanunun 13. maddesi uyarınca 28.12.2022 tarihi itibariyle yürürlüğe.
Evet.
Ne bu %2? Sadece sağlıkta değil, tüm kamuda faaliyet yapan memur sayısını yapman gerekiyor. Yapana kadar da bunu demek istiyor. Bu ne demek? Anayasanın işte 50 maddelerine aykırı, dünyada o 87 ve 98 maddelerine aykırı. Yani tamamen anayasaya aykırı bir iş ama meclisten çıktı ve kanunlaştırdı.
Yani
Kimin sayesinde?
bizden olan sendika ayakta kalsın, olmayan
Memur sen. Aynen. Şimdi geçişler oldu, çöküşler var. Faaliyette bulunamıyorlar. Alana indik. Bu yasa bir önceki programda da söylemiştim. İddia ediyorum ki Ankara'da toplantılar bunu yüzümüze de söylemişler genel merkez yöneticilerimize. Bizim önümüzü kesmek için çıkarılmış bir yasa. Ben buradan tüm kamu çalışanları arkadaşlarıma Hürsen Konfederasyonu'na bağlı Hürriyet Sağlık Sen Adana İl Başkanı olarak söylüyorum. Bu anayasaya aykırı bir kanun. Bu kanun Anayasa Mahkemesi'ne biz itirazımızı yapmıştık. Partililer de yapmıştı. 9. ayda görüşülecek ve net olarak söylüyorum bu yasa kalkacak. Geçmişe dönük de diğerlerini bilmem ama biz konfederasyonumuz ve sendika üyelerimizin hepsinin geçmişe dönük haklarında Mahkeme yoluyla da almış olacağız. Bunu da sözümü zaten Konfederasyon Genel Başkanımız Levent Kuroğlu Bey verdi. Hürriyet Sağlık Sen Genel Başkanı Erdoğan Çakmak Bey de kendi faaliyet alanımızdaki üyelerimize verdi.
O zaman hayırlı olsun diyor. Hayırlı olsun diyoruz.
9. aydan sonra göreceğiz. Bu engellemeler olacak mı olmayacak mı?
İnşallah hayırlı olsun diyoruz. Evet. Başkanım şimdi bizim duyumlarımıza göre Hürriyet Sağlık Sen içerisinde komisyonlara ayrılıyor.
Evet.
Bu komisyonların amacı nedir? Bu açabilir miyiz?
Şimdi şöyle anlatalım. Normalde sendikalarda komisyonlar ilk sırada kadın kolları komisyonu kurulur. Bir önceki sendikalarımızda da biz bunları gördük. Biz yenilikçi bir sendika, yeni nesil sendika olarak vizyonumuz ve misyonumuz gereği Atatürk ilkelerini benimsemiş, milliyetçi duygularla hareket eden bir sendikayız dedik, yola çıktık. Şimdi komisyonlarda işte kadın erkek eşitliği var. Madem laik sosyal hukuk devletiyiz. Faaliyet alanımızda da en çok kadın ağırlıklı üyelerimiz. Kadın kolları olmasın. Genel merkez kararı kaldırdık. Ne yapacağız? Komisyonlar kuracağız. Sonuçta kadın kolları komisyonu onun adı. Biz birinci, ikinci, üçüncü basamak sağlık çalışanlar için onların faaliyetleriyle ilgili sıkıntı, çalışma ortamlarıyla ilgili sıkıntılar neler? Bunlarla ilgili komisyonlar kurduk. Nedir? ASM komisyonumuz var. Türkiye'de yok başka bir sendikada ASM. Aile Sağlığı Çalışanları Komisyonu. Bunun başında da Niğde İl Başkan Yardımcımız Ergün Gün Bey var. Hatta Ergün Bey sosyal medyada da ASM Çalışanlar Platformu'nda yönetici. Bizim üyemiz ve il başkan yardımcımız şu anda komisyonumuzun başkanı.
Evet.
Müthiş ilerliyor. Şimdi o kadar hani kısa sürede çabuk etkiler aldık. Güzel de tepkiler aldık. Yani bu komisyon sayesinde sendikamızın vizyonu yani tamamen penceresine koymuş olduk. Bu bizim için çok büyük bir artı, çok büyük bir değer. Yani bu ASM Aile Sağlığı Çalışanları Komisyonumuz iddia ediyoruz şu ana kadar Türkiye'de yapılmadı bu faaliyetler. Bunların mesela vekaletsiz izin ayrılamıyorlardı. İşte aylık faaliyetleri işte listeleri göndermek zorunda kalıyordu. Ya da işte doktor ben istemiyorum sen yarın yoksun diyordu. Yani bunların önüne geçtik.
Evet.
Emsal kararlarımızı çıkarıyoruz. Bir diğer komisyonumuz ise 112. Şimdi depremde de bunu yaşadık. Acil Hizmetler Şubesi işte 112 çalışanlarımız ne kadar zorluklarla çalıştı. Bunlarla ilgili, bunlar sıkıntılarıyla ilgili çalışmalarımız, faaliyetlerimiz var. Alanda biz bunları anlatıyoruz. Sadece yani 112 çalışanlar için değil ama sendikamız üyeleri için de mesela özellikle 112'ler için mesela sigorta anlaşmaları yaptık 500 bine kadar. Bir diğer komisyonumuz Sağlıkta Şiddet ve Mobbing Komisyonu. Türkiye'de bu da yoktu. Yine bunu biz yaptık. Yani bu misyonumuz, vizyonumuz neydi bizim? Önünü açmaktı. Sendikal mücadeleydi. Evet. Sağlıkta Şiddet ve Mobbing Komisyonumuzu, özür dilerim, 112 Çalışanlar Komisyonumuzun başında da İstanbul 112'de 112 şubemizin başında olan, il başkan yardımcımız olan, temsilcimiz olan Akif Çavdar Bey var. 112'de.
Sağlıkta Şiddet Mobbing Komisyonumuz ise Samsun'da İl Başkan Yardımcısı olan Selim Baykal Bey var. Şimdi yeni bir komisyon geçtiğimiz hafta